Play iki videosuyla tekrar karşınızdayım. Beni tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. İlk maçımıza başlayalım. Rico ile oynamayı tercih edeceğim maç. Kısa kısa çekiyorum gameplay'leri. Yani böyle daha güzel olduğunu düşünüyorum. Uzun olunca yani YouTube'a yüklemesi daha zor oluyor. Niye bir kişi ulti attıysam <laughs> çok hata yaptım. Mayın var, öldüm. Mayının sersemletmesini açmış ya. Oraya bizim base'i kıracak. Kırarsa bu. Evet. Aa, en büyük hatasını yaptı şu anda hayatındaki. Kırmadı. Onu aynı şeyi ben de yaşadım. Çok kötü bir durum. Yaşamanızı istemem yani. Hayır hayır, çıkacağım ama yeni bölgeden. Ne, ne kötü tuhaf şey ya. Bu sefer kırdı. Cidden kırdı. Kıramaz olaydın. Al al topu al al. Ah, gol gol. Çok basit gol attın. Bizimkiler kötü oynuyor arkadaş. Böyle de oynanmaz ki ama. Nasıl bu kupaya kadar geldiler hayret. Her içerisindeyim. Her şeyim bastı. Atamayacaksın. Sen sersemledin zaten. Tut şunu. Atabilecek miyiz bilmiyorum. Ama zor atmamız. Çok zor. Evet baksana bizimkiler bitti bile. Bitirdiler direkt. Bitti. Eksi yiyorum sürekli. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerden özür diliyorum yenildiğim için. Başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.